Merhabalar, bugün size nasıl yapılır da bir paçanın nasıl yapıldığını anlatacağım. İçin önce gerekli olan malzeme bir tane eşofman veya pantolon. Gördüğümüz üzere bu iki başı tutulur, eşofman denen zımbırtının masaya yatırılır bir güzel. Ondan sonra ölçülmüş olan, da bunun ölçüsü nerede? Burada ölçüsü, evet, buradaymış. Ondan sonra bir cetvel vasıtası ile bu gördüğünüz eşofman ölçü olarak çizilir. Görmüş olduğunuz üzere çiziyoruz. Çizdik. Çizim işlemi bittikten sonra ürün katlanır ve makineye konur. Evet, ürünü çizdikten sonra makinemize oturuyoruz. Bu dikiş makinesidir, manuel. Ee, dört ileri bir geri değil tabii ki. Hava ve benzinle çalışır. Ondan sonra başlarken zikzak atılır. Genelde Türk standartlarına uygun değildir bu alınan e, eşofman veya ürünler, pantolonlar. Genelde kısaltılır. Kısaltma işlemi bu şekilde başlar. Burada görüldüğü gibi bir boy katlanarak dikilir. Bu birinci aşama bittikten sonra ikinci dikişe geçilir. Buna spor dikiş adı verilir. Bu görmüş olduğunuz eşofman bu şekilde bir paçası bitmiştir. Üzerindeki ipler temizlenir vesaire, pislikler alınır. Ondan sonra öbür paçası alınır. Aynı işlemi burada da yaparız. Bu işlemi günde ben iki yüz defa yapıyorum. Biraz sıkıcıdır ama
Para bok.
İkinci paça da bittikten sonra makinemizi stop edip üzerindeki pislikler gene alınır ve ütülenmek üzere buradan ayrılır. Akabinde bu görmüş olduğumuz eşofman altı ütüyle kleplendikten sonra bu şekilde ve bu şekilde bu şekilde bitmiştir ve giyime hazırdır. Buyurun, nasıl yapılır da bugün bir paçanın nasıl yapıldığını hep beraber gördük. İleriki günlerde ceket, gömlek vesaire nasıl daraltılır, nasıl yapılır bunlarla tekrar birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.